Dostlarım herkese selamlar. Zoo Family hakkında bir takım endişelerim var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Biliyorsunuz ki Zoo iki saat öncesinde bir paylaşım yaptı resmi Telegram kanalında ve dedi ki dostlarım, burada sizlere önemli takvim yayınlıyoruz. Yani on yedi Şubat'ta borsalara claim işlemi açılacak. yirmi iki Şubat'ta claim işlemlerinin kapanacağını belirtti ve yirmi beş Şubat'ta listeleneceğini söylüyor. Şimdi biz bunu Şubat'ın sonu ya da en geç Mart'ın ilk haftasını beklediğimizi söylemiştik. Bunun sebebi neydi dostlarım? Çünkü borsaların tek tek listelenme açıklaması yayınlamasıydı. Şunu sormak istiyorum. Sizce de çok basit olmadı mı Zoo Family'nin listelenmesi mesela? Sizce Bybit, O K X gibi birinci kademe borsalar, artık Binance'i de saymıyorum, onu es geçiyorum. Günler öncesinden bir duyuru yapmaz mı? Biz burada Zoo token'ını listeleyeceğiz, bilginiz olsun diye. Diğer Telegram projelerinin hepsinde bu şekilde oldu. Şimdi direkt sadece Bitget borsasında Zoo token'ını görebiliyoruz ve on yedi Şubat'ta borsalara claim'in açılacağını belirttiler. Şimdi burada daha var. Bir yarın var, bir de pazartesi var. İki gün daha var. Bu iki gün süre zarfında Bybit, O K X, Gate nokta i o, M E X C borsası gibi borsalar da listelenme açıklaması yapabilir. Ama bu kadar kısa sürede yaparlar mı? İnanın bilmiyorum. Ve bu durum beni biraz endişelendirdi. Çünkü neden? TapSwap'a örnek verelim. TapSwap'ta da dostlarım aynı muhabbet geçerli. Bakın TapSwap on yedi Şubat'ta listelenecek. Ortada sadece Bitget borsası var. Ben size Telegram kanalımda bir yazı paylaşmıştım. Kemik kitlemiz bilir. Coin'in hangi borsalarda listelenmesi coin'i nasıl etkiler diye. O yazıyı okumanızı istiyorum. Bakın size burada bir bilgilendirme metni paylaşmıştım. Gelin buraya borsalarda listelenme coin'leri nasıl etkiler yazın arama butonuna ya da direkt Upbit yazdığınızda çıkıyor zaten. Bakın burada tek tek anlatmıştım. Dünyanın en büyük kripto borsasının Binance olduğunu, token'ın geniş bir yatırımcı kitlesine ulaşmasını sağladığını ve hacim getirdiğini söylemiştim ki nitekim bugün paylaştığım bilgilendirme postunda Binance'te listelenmiş projelerin hacmini görüyorsunuz. Tabii ki bakın tek etken asla ve asla borsa olmaz. Arkasındaki topluluk, aynı zamanda destekçileri, aldığı yatırımlar, izlediği yol, yol haritası, birçok faktör var. Bu sadece önemli bir faktör diye belirtmiştim. Bybit'te de bakın işlem görmesini sağlar demişim token'ın türev piyasalarında ve daha çok spekülatif yatırımcıların ilgisini çekebilir. Orta vadede coin'e katkı sağlayacağını söylemiştim.
O K X de özellikle Asya pazarında büyük bir kullanıcı sayısına sahip olduğunu belirtmiştim. Bu borsada listelenmek de en üsttekiler kadar olmasa da token'a katkı sağlar diye söylemiştim. Yani bizim için önemli olan borsalardan iki tanesi Binance ve Bybit dostlarım. Bu iki borsa zaten listeliyorsa muhtemelen O K X'te ve diğer borsalarda geliyor diye düşünüyorum. Coinbase aynı zamanda Upbit, Bitget, Gate nokta i o, M E X C ve burada KuCoin borsaları gibi borsalarda hepsinin kendi içinde farklı kazanç sistemleri olduğunu dile getirmiştim. Kimisi launch pool, kimisi ön satışlar, kimisi vadeli de öne çıktığını söylemiştim. Genelde tokenların çoğu ilk listelendiğinde bu borsalarda oluyor. Ve Telegram projeleri bazında söylüyorum. Diğer borsalarda listelenmezse eğer genellikle yüz milyon piyasa değerini zor geçer buradaki tokenlar diye belirtmiştim. Şimdi Bitget borsasında listeleneceğini biliyoruz. E, TapSwap da orada listelenecek. Bitget borsası Telegram projelerini listeliyor olabilir. Ama diğer borsalardan da şu an bir açıklama gelmedi ve sadece bu durum beni bir endişelendirdi. Ha bu da demek değildir ki yarın ya da pazartesi ya da borsalara çekimin açılacağı gün salı günü diğer borsalar açıklama yapmaz. Sadece Bitget gelir. Bu şekilde olmaz. Muhtemelen M E X C, Gate nokta i o'da gelecektir diye düşünüyorum ama bunlar da yetersiz aslında. Ekip de bu noktada bonkör davranmazsa bizi üzebilir, hayal kırıklığına uğratabilir dostlarım proje. Şaşırmayın diye söylüyorum. Zaten tersi bir durum olursa ve borsalarda açıklama yaparsa yaptığımız fiyat tahmini bazında bir şey gerçekleşecek. Bunu bilin. Eğer bu şekilde borsalarda listelenme durumu sadece Bitget'te, M E X C'de veya başka iki, bir iki borsada listelenme gibi bir durum söz konusu olursa yapmış olduğumuz bütün fiyat tahminleri patlar. Ve nerede görürseniz görün oradaki fiyat tahminlerinin hiçbirisi tutmayacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Çok önemli, gidin borsalara bakın mesela. Sadece Bitget borsasının yatırma kısmında Zoo token'ını göreceksiniz. Ki Bitget borsası da resmi olarak listeleyeceğiz diye şu an duyurmadı. Biliyorsunuz ki listelenecek projeler öncesinde duyurulur. Umarım bu tarihlerde bir ertelenme olmaz ve iki üç gün içerisinde diğer borsalar açıklama yapar ya da en azından Zoo token'ı yatırma kısmı açılır spot kısmında. Hani yazıyoruz ya arama butonuna. Zoo yazdığımızda Bybit'te, O K X'te çıkar en azından ki içimiz biraz daha rahat eder. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Bu kanalın takipçileri değerli ve bilgili insanlar. Sizlerin de düşüncesini merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.